Sınıflar merhaba. Sınav haftasındayız ve hepiniz eminim YouTube'dan bizi şöyle bir video olsa da sınava çalıştırsa diyorsunuz. O yüzden ben de bir içerik hazırladım. Karekök yayınlarından sorular aldım. Toplamda e, kırk tane soruydu yanılmıyorsam. Evet, kırk soruda şöyle bir fonksiyonları tekrar edelim. Çok tekrara düşmeyecek şekilde oldukça ayıkladım soru tiplerini. E, bütün soru tiplerinden mevcut. Haydi gelin birlikte başlayalım. F üç soruluyorsa x yerine üç yazarım değil mi? Yani kaç buluruz? üçün karesi dokuz, dokuz kere iki on sekiz, eksi dokuz artı bir. F üç buradan on geldi. Sonra haydi f eksi biri hesaplayalım. Şöyle eksi birin karesi artı bir, iki ile çarpıldı iki. iki eksi yan yana geldi artı üç artı birden bu da altı yaptı. Cevabımız on altı. Bu şekilde bir soru gelebilir. Yukarıdakinin bir tık zor bir versiyonu. X yerine eksi bir yazınca m artı iki olduğuna göre m kaçtır diye sormuşuz. Şimdi yazıyorum. Eksi birin karesi artı bir. M çarpı eksi bir eksi m eksi üç. Bu m artı ikiye eşitmiş. Haydi bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa toplayalım. birden üç çıktı. Eksi iki. Yanına bir eksi iki daha geldi. Gördünüz mü? Eksi dört. Buradan m eksi iki bulunacak. Sonra öğrencilerin en sık karıştırdığı sorulardan bir tanesi bu. Yani bir kavram yanılgısı var açıkçası. Hep sürekli sürekli aynı hataları yapıyorlar öğrenciler. O hatada nedir? X yerine sıfır yazmak. Aa hocam cevabı sıfır deyip işaretliyorlar. Lütfen arkadaşlar sizden istenene odaklanın. Ben her defasında tekrar ediyorum. Senden istenen ne? F sıfır. Yani sen f'in içini sıfır yapmalısın. X'e değer vermiyorsun burada. X'e sıfır değerini vermiyorsun. X'e iki yazarsam eğer sol tarafı bakın f sıfır yaptım. Peki iki yazdığımda ne olacak? dört eksi ikiden cevabım Adana olacak. Evet, geçtik dört. Şimdi burada F'yi yazacağız. F'yi liste yöntemiyle yazınız.
Hı, fonksiyonu. Fonksiyonu daha sonra yazacağız. Şimdi görüntü kümesi de zaten onu yazdıktan sonra çıkacak. Ben başlıyorum. F X şöyle yapalım. Fx değil. F iki nokta üst üste parantez açtım. Öncelikle benim f fonksiyonum A'dan B'ye tanımlanmış. Yani A'dakileri alıyor, B'ye götürüyor. Peki benim bu fonksiyonum eksi ikiyi alır kime götürür? İlkini uzun uzun gösteriyorum arkadaşlar. Diğerlerini pratik olarak yapacağım. Eksi ikinin karesi dört, bir daha beş. Eksi ikiyi beşe götürdü. Eksi biri ikiye götürür. sıfırı bire götürür. biri ikiye götürür. üçü de ona götürür. Gördüğünüz gibi F'yi liste yöntemiyle yazdım. Peki benden istediği F A denen şey ne? F A kümesi yani çıkanlar değil mi? Görüntüler. Bunları yazacağız. Heh, bakın ikiden iki tane var. Yani bir kere yazacağım. Liste yöntemiyle yazarken, yani bir kümeyi yazarken daha doğrusu bu yazdığımız yönteme liste yöntemi deniyor. Bir eleman iki kere yazılmaz diyelim. Ayrıca konuyu zaten biliyoruz. Şunu söyleyebilir miyiz? Bakın eksi bir de ikiye gitmiş, bir de ikiye gitmiş. Yani bu fonksiyon birebirliğini bozdu değil mi? Şimdi bu sefer de bize F A'yı yani görüntüleri vermiş. Bu görüntülere gelen elemanları araştırıyoruz. Yani x'e kaç yazmışım ki eksi üç bulmuşum. Bunun için ne yapıyorduk? Eksi üçe eşitliyorum. iki x buradan iki gelir. Karşıya atarsak x'imiz bir. Şimdi ben A kümesinin ilk elemanını eksi bir buldum. Daha sonra eksi ikiye eşitliyorum. Bakın pratik olarak yapıyorum. üç bölü iki bulurum. Eğer bire eşitlersem üç bulurum. beşe eşitlersem de beş bulurum. Kümem bu şekilde hazır olmuş olur. Yani yapacağın işlemi sana söyleyeyim. Bunu, bu yani fonksiyonun kuralını görüntülere eşitlemek ve x'leri bulmak. Evet, geçtik e, fonksiyon mu değil mi e, sorusuna. Şimdi ilk, ilk fonksiyonumuz R'den R'ye sıkıntı çıkartacak gibi durmuyor değil mi? Neyi kontrol ediyorduk genelde bu durumlarda? Tanım kümesinde eşlenmeyen eleman kalıyor mu?
Bir de sıkıntı yok gibi duruyor değil mi? ikide de sıkıntı yok gibi duruyor. Evet. Hı. üçe geldiğimiz zaman arkadaşlar, bakın üçüncü fonksiyonumda reel sayılardan doğal sayılara bir eşleme mevcut. Ve fonksiyonumuzda birim fonksiyon verilmiş. Yani içine ne yazarsak görüntüsü o oluyor. Şimdi kümeyi N'den N'ye yapsa bir sıkıntı çıkmayacak. Ama kümem R'den N'ye. Peki R'de en basitinden bir bölü ikinin, mesela bir bölü iki yazdım ben ama yani en basitinden eksi bir de bir reel sayıdır. Eğer sen fonksiyonun içerisine eksi bir yazarsan e, görüntü eksi bir olacak. Peki görüntünün nereden olması lazım? N'de olması lazım. O zaman eşlenemiyor ki. Yani bu fonksiyonu şöyle Venn şeması haline getirirsem eksi birin karşıda gidecek elemanı yok. Çünkü karşı kümem doğal sayılar, giden kümem reel sayılar. Bu durumda en basitinden eksi biri bile eşleyemedik ki bunun bir bölü ikisi var, kök ikisi var. Ondan sonra yani var da var. Sadece eksi bir falsosu yok. Aklınıza hangisi geliyorsa onunla fonksiyon olmadığını ispatlayabilirsiniz. Cevap bir iki oldu. Sonra geldim buna. Şimdi e, bu tarz sorularda bize f üçü vermiş, f beşi istiyor. Ben ne yapıyorum? Adım adım. Önce mesela f dördü bulmam gerekiyor. Aa yo pardon. Ben onlara benziyor zannettim. Şöyle x yerine üç yazdığımız zaman soruyu okumadan, yani soru tipi çok benziyor. O tarz sandım ama x yerine üç yazdığımız zaman olay çözüldü. Bakın üç kere iki altı eksi birden beş. Bunun iki olduğunu söylemiş. O halde f beş kaç olmalı? üç. Evet, geldik arkadaşlar. bir bizden fx'i verdiğinde f iki x artı biri oluşturabiliyor musunuz? Bunu oluşturabiliyorsanız bu soru tipinde çözersiniz. Şimdi fonksiyonumun içerisinde ne olmasını istiyor? iki x artı bir. Ben bunu nereye yazacağım? X'in olduğu yere yazacağım. Peki ben bir denklemde x'e bir şey yazdığım zaman diğer x'e de onu yazmak zorundayım. O halde iki x artı bir eksi iki şeklinde yazalım. Ardından altı x artı üç eksi ikiden altı x artı bir. Şimdi eğer bu sadece bu şekilde bir soru olsaydı cevabı bu olacaktı. Ancak soru daha devam ediyor. F iki x artı birin fx türünden değerini arayacağım. Yani bu tarz sorular şunu demek istiyor. F iki x artı bir fx'e eşit olsun. Peki şu an eşitler mi? Hayır. Bu altı x artı bir, bu üç x eksi iki. Yani ben fx'e ne ile çarpıp ne eklersem buna benzeyebilir diye soruyor. Bir kere bu üç x, bu da altı x. Hmm. X'in katsayılarını yakalamak istesem iki ile çarparım değil mi? O halde ne gelir oradan? altı x eksi dört. Neye benzemesini istiyordum? altı x artı bir. O halde ne eklerim? Artı beş eklerim ki bu sefer yakalayabileyim altı x artı biri. Evet, geçtik. Birebir değildir. En sevdiğim direkt Ceyhan seçeneğinde gördüm. Neden? Arkadaşlar bu fonksiyon z'den z'ye, yani bu fonksiyonda eksi bir de var, bir de var. Eksi birin görüntüsü iki olur, birin görüntüsü de iki olur. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yoktur birebirliğe dair. Yani birebirliği bozmaya dair. Evet. Hangisi örtendir diye bakacağız şimdi. Hangisi ya da hangileri diye sorulmuş. Örtenlik nereyi ilgilendiriyordu? Gittiği kümeyi. Yani bunu tamamen örtebiliyorsa örten olacak değil mi? Peki. Şimdi en alttan incelemeye başlayayım. Z'den Z'ye gidiyor. Z'yi tamamen örtebilir mi? Şöyle bakalım. Eksi bir yazsam bu denkleme eksi üçe gider. E, sıfır yazsam kaça gider? bire gider. bir yazsam beşe gider. iki yazsam dokuza gider. Gördünüz mü? Arada hep sayıları atlıyor. Yani ben düzenli bir şekilde eşliyorum. Ama görüntülerde mesela birden beşe atlamış. iki, üç, dördü kim örtecek? Örtemeyecek. Elendi. İçi üç örten değil. Şimdi çözümünü siliyorum. Gelin ikiyi inceleyelim. Eksi biri kaça götürür? sıfıra. sıfırı bire, biri ikiye, ikiyi üçe. Gördüğünüz gibi hiç atlamıyor. Yani tamamen örtecektir. iki de var. Peki bir var mı? Eksi ikinin karesi dört. Kümede var.
Eksi birin karesi bir. sıfırın karesi sıfır. birin karesi yine bir. ikinin karesi dört. Ha, üçü hiçbir şeyle üçü eşleyemedim. O zaman örtemedi. Değil mi? üçe gelen kimse yok. Yani açıkta kalmış oluyor. Örtemedi yorumunu yapıyoruz. Geldik fonksiyon çeşitlerine başladık. Birim fonksiyon arkadaşlar fx eşittir x tipindedir. Yani x'in önündeki sayı birdir. Dikkat edin. Yani ben şunu bir yapacağım. Şurayı da sıfırlayacağım. O zaman m nedir? Eksi ikidir. üç n eksi beşin de bir olmasını istersem n'ye pratik olarak iki yazmam gerektiğini görürüm. M ile n'yi çarparsam da eksi dört bulurum. Sabit fonksiyon nedir sabit fonksiyon? Fx eşittir c'dir. Yani bir sayıya eşittir. İçerisinde x bulunmaz. M'ye iki yazıp yok ederim. N'ye eksi bir yazıp yok ederim. Burada fonksiyonumun son hali isteniyor. Bu yok oldu, yok oldu. M ile n'nin çarpımı eksi iki. Yani benim asıl aslında aradığım fonksiyon fx eşittir eksi iki fonksiyonuymuş. ikideki görüntüsü sorulmuş. Yine eksi iki. Eşit fonksiyonlar olup olmadığını bulunuz demiş. Eşit fonksiyonlar ne yapıyordu arkadaşlar? Aynı sayıları aynı sayılara götürüyordu. O zaman ben f birim bire giderken G birin de bir olmasını beklerim. Gerçekten de G bir bir çıkıyor mu? Evet. F üç kaç yapar? yirmi yedi yapar değil mi? üçün küpü yirmi yedi. G üç de yirmi yedi olur mu? Şuraya yazarsak otuz dokuz eksi on iki. Evet, o da yirmi yedi yapıyor. Demek ki bu fonksiyonlar eşitmiş. Bir soru tipimiz daha var eşit fonksiyonlarla ilgili. Eğer senin kümelerin R olursa arkadaşlar, kümelerin R olursa bu sefer eşit olup olmadıklarını denklemlerin eşit olmasından anlarım. Yani bunlar eşit olacak birbirine. beş x karenin yukarıda da olması için B'ye dört yazmalıyım. C'ye de eksi dört yazarım ki eksi üç x'i yakalayayım. D'ye yedi yazarım değil mi? beşi yakalayayım diye. A'ya da beş yazarım. Sonuç olarak bunları toplamamı istemiş. Toplarsak on iki cevabını buluruz. Doğrusal fonksiyonun tipini haydi söyle. Ax artı B.
O zaman x küp olur mu? Olmaz. X kare olur mu? O da olmaz. Nasıl yok edelim? bir vereyim. Burası sıfırlansın. A'yı iki almıştım. B'yi de bir almıştım. Son olarak elimde ne kaldı? üç x artı sıfır yani C seçeneği kaldı. Peki doğrusal fonksiyonun bir de bu tarz soru tipleri vardı. E, doğrusal fonksiyonlar arkadaşlar götürdükleri sayılar arasında bir oran vardır. Eksi biri üçe götürmüş, biri yediye götürmüşse sıfırı kaça götürür diye sorarız. Şimdi oranı keşfedelim. Eksi birden ikiye ne olmuş? iki artmış değil mi? Peki üçten yediye ne olmuş? dört artmış. Yani ikide dört artma yapıyorsa birden sıfıra ne olmuş? bir azalmışsa, bakın iki artarken dört artıyorsa bir azalırken iki azalır. Oranın koruması lazım. yediden iki azalırsak cevabı beş buluruz. Evet, tek çift fonksiyonlara geldik. F fonksiyonu tekse hemen gelin müdahale edelim. F eksi iki beş ise f iki eksi beştir. G fonksiyonu çiftse g eksi üç de iki idi değil mi? Çiftler pozitif ve negatif de aynı sonucu verir. Çünkü eksiği, çiftlik eksiği tolere edebilir. Ama tekler zıt işaretli yapıyordu. Sonuç olarak f iki eksi beş. E, g eksi üçü de iki bulmuştuk. on eksi beşten cevabımız beş. Peki on sekiz. Çift fonksiyonda tek terim olur mu? Olmaz. T birdir. Hocam beşin çiftliği boz, boz, beş çiftliği bozmuyor mu? Onun yanında x yok. Aslında x üzeri sıfır var diyelim. Öğrencinin taklidini de yapamadım. Sonra on dokuz, yirmide bırakalım. yirmiden sonraki diğer videoda olsun. F fonksiyonu tek fonksiyonsa tek fonksiyonda ne olmaz? Çift terim olmaz. Çift terimleri yok et. A'ya eksi bir yaz, B'ye bir yaz. Sabit nasıl terimdi? Çift terim. Çünkü onun yanında x üzeri sıfır var aslında. Biz görmüyoruz. sıfır da çift bir sayıdır. O zaman C'ye de iki yazmalıyım. Bulduğum değerleri çarparsam eksi iki. Son sorumuz. Evet, parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyon nasılmış? ikide parçalanıyor. iki ve ikiden küçükler için bunu kullan diyor. O zaman ben bir için bunu mu kullanacağım? Peki yazalım. birin karesi bir, bir eksi bir sıfır. Tam olarak iki için de aynısını kullanacağım. ikinin karesi dört.
Yaz buraya iki. dört eksi bir üç. beşi nereye kullanayım? ikiden büyükler için beşi kullan. Yani o da dokuz. dokuz, üç daha on iki yapar. yirmi tanesini çözdük. Kalan yirmisi de diğer videoda olsun. Diğer videoya geçmeyi unutma.